Çınar arka koltukta uyumuş. Biz de geç fark ettik. İşimiz acil olduğu için de dönemedik. Kusura bakmayın.
Asla sizi endişelendirmek istemezdik. Emin olun, özür dileriz.
Benim suçum. Baran amcalar hiçbir şey yapmadı. Ben bindim arabaya.
Sen odana çık Çınar.
Tarık oğluna çok düşkün. Biraz sert çıkıştı. Sizler de onun kusuruna bakmayın. Torunumla ilgileneyim.
Hayatım, büyütme tamam. Yabancı insanlar değil sonuçta.
Bize güvenebilirsiniz. Bir daha asla böyle bir şey yaşanmayacak.
Evet. İçiniz rahat olsun. Çıkalım mı?
Müsaadenizle.
Tarık'cığım biraz fazla abartmadın mı sence de? Sonuçta Baran arayıp Çınar'ın onlarla olduğunu söyledi bize.
Çınar'ın onlarla olmaması gerekirdi Ceyda. Annesi olarak sen ilgilenseydin olmazdı da.
Anne anne deyip durma Tarık. Çocuk işte. Hem ben her dakika...
Her dakika gözün üzerinde olacak. Ayrıca Dilan'la Baran buradayken de Çınar'ı onlardan uzak tutacaksın.
Aman sanki velet durduğu yerde duruyor da.
Kalk. Nerede senin cevşenin? Ha? Nerede? Nerede cevşen?
Bilmiyorum. Düşürdüm galiba.
Allah'ın cezası. Ha? Nasıl düşürdün boynundaki şeyi? Söyle nerede düşürdün? Arabada mı konakta mı? Ha nerede?
Bilmiyorum.
Bir şey de bilsen.
Allah'ım onlardan önce bulmam lazım. Yoksa...
Çınar'la vakit geçirmek çok güzeldi. Ama keşke bu kadar sinirlenmeselerdi.
Evet. Çocuk da boşu boşuna korktu.
Anne baba işte. Onları en iyi anlayacak olan biziz aslında. O dar vakitte bile kim bilir neler geçirmişlerdir akıllarından. Bir an bile dayanmak çok zor evlat yokluğuna. Miran'ı ilk kaybettiğimiz zamanı hatırlıyorum. Miran'ım, oğlum. Şimdi neredesin? Kimlerlesin? Allah'ım, ne olur yardım et oğlumu bulayım. Dayan oğlum. Biraz daha dayan.
Elleri buz gibi olmuş. Dilan'ım, bak kış geldi. Kendine biraz daha dikkat et. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne olur? Hasta mı olurum? Ateşim mi çıkar? Yoksa ne olur Baran? Bana daha fazla ne olabilir ki?
Bana oldu. Yapma böyle lütfen. Bir şey yiyip içtiğin de yok zaten. Bünyen iyice zayıf düştü. Üzerine bir şey almadan çıkma bari.
Karnım acıkmıyor ki bir şey yiyeyim. Ellerim buz kesti mi? Bunu bile hissetmiyorum. Ben artık hiçbir şey hissetmiyorum Baran. Oğlumun yokluğundan başka hiçbir şey hissetmiyorum. Bak, havalar soğudu diyorsun. Oğlum şu an nerede? Kimle? Sıcakta mı? Ona iyi bakıyorlar mı? Belki onun da dayanacak gücü kalmamıştır. Bunları düşünmeden bir anım bile geçmiyor. Aklımı sıyıracağım ben artık. Sana yalvarıyorum. Ne olur kurtar oğlumuzu.
Sana söz. Söz Dilan. Evladımızı bulacağım. Haklısın. Korktular tabii. Biz de bundan böyle daha dikkatli olacağız.
Onlar kavuştular yavrularına. İnşallah biz de. O adam ne zaman dönecek bize acaba?
Merak etme. Eğer dönmezse ona ulaşmanın başka bir yolunu bulurum ben. Bizim çocuklar evin önünde yedi yirmi dört nöbetteler zaten. Eğer gelirse haberimiz olacak, tamam mı? Hadi düşünme şimdi bunları. Bir elini yüzünü yıka. Açılırsın.
Tamam.